Savaşlar sadece tanklarla, tüfeklerle kazanılmaz. Bazen bir fısıltı binlerce top atışından daha yıkıcı olabilir. İkinci Dünya Savaşı'nda milyonlarca asker cephede çarpışırken bir avuç insan gölgelerin içinde dünyanın kaderini belirliyordu. Kimi bir dansçı kılığında düşman karargahına sızdı. Kimi tek bir bacağıyla Gestapo'yu peşinden koşturdu. Kimi ise burnumuzun dibinde Ankara'da yüzyılın soygununu yaptı. Bugün tarihin tozunda silah sıkmadan savaş kazanan o görünmez kahramanların hikayesini anlatıyoruz. Listemizin ilk sırasında James Bond'a ilham verebilecek bir hayat yaşayan Richard Sorge var. Sovyetler Birliği adına çalışan bir Alman gazeteciydi. Görev yeri ise Tokyo'ydu. Sorge yakışıklıydı, çok içki içerdi ve partilerin aranan adamıydı. Alman Büyükelçisi'nin en yakın dostu olmayı başarmıştı. 1941 yılına gelindiğinde Nazi orduları Moskova kapılarına dayanmıştı. Ruslar zor durumdaydı. Stalin'in bilmesi gereken hayati bir soru vardı. Japonya da bize saldıracak mı? Eğer Japonya saldırırsa Rusya iki ateş arasında kalıp yok olacaktı. İşte o an Sorge sahneye çıktı. Alman Büyükelçisi'nin ofisindeki gizli belgeleri fotoğrafladı ve Moskova'ya o kritik mesajı geçti. Japonya size saldırmayacak, ordusunu Pasifik'e, Amerika'ya çevirdi. Bu bilgi sayesinde Stalin, doğudaki tüm birliklerini Moskova'ya kaydırdı ve Nazileri durdurdu. Sorge yakalandı ve idam edildi. Ama tek bir mesajla koca bir başkenti kurtarmıştı. Savaş sadece erkeklerin oyunu değildi. Gestapo'nun müttefiklerin en tehlikeli ajanı olarak tanımladığı kişi Virginia Hall adında Amerikalı bir kadındı. Üstelik Virginia'nın bir bacağı protezdi ve ona Cuthbert ismini takmıştı. Fransa işgal altındayken Virginia direnişçilere silah ve para taşıdı, hapishanelerden asker kaçırdı. Almanlar her yerde aksayan kadını arıyordu. Virginia bir keresinde yakalanmamak için kışın ortasında protez bacağıyla Pireneler dağlarını yürüyerek aştı. Telsizle merkeze şu mesajı geçmişti. Cuthbert beni biraz zorluyor ama iyiyim. O azmin ve cesaretin vücut bulmuş haliydi. Ve son durağımız Türkiye. Başkent Ankara. İngiliz Büyükelçisi'nin çok güvendiği, Arya söylemeyi seven uşağı İlyas Bazna, tarihin en garip casusluk olaylarından birine imza attı. Kod adı Çiçero.
İlyas Bazna, büyükelçi banyodayken veya uyurken onun belindeki anahtarı alıyor, kasayı açıyor ve Normandiya çıkarması dahil en gizli belgelerin fotoğraflarını çekiyordu. Sonra da bunları yüklü miktarda para karşılığında Almanlara satıyordu. Ama işin en trajikomik yanı neydi biliyor musunuz? Almanlar bir uşağın bu kadar gizli belgelere ulaşabileceğine inanmadılar. Bu İngilizlerin bir oyunu diyerek gelen bilgileri kullanmadılar. Çiçero hayatını riske atıp gerçek bilgileri vermişti. Ama kimseyi inandıramamıştı. Hikayenin sonu ise tam bir Yeşilçam filmi gibi. Almanların Çiçero'ya ödediği 300 bin sterlinin tamamı sahte çıktı. İlyas Bazna savaştan sonra beş parasız kaldı. Tarih sadece generalleri yazar ama savaşı kazananlar çoğu zaman gölgede kalır. Sorge'nin cesareti, Virginia'nın azmi ve Çiçero'nun kurnazlığı. Onlar tarihin tozlu sayfalarında parlayan gerçek kahramanlardı. Peki sizce bir casus olsanız hangisi gibi olurdunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki gizemde görüşmek üzere, hoşça kalın.